Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Emily Wants To Play oynuyoruz. Haydi ne diyerek oyuna geçelim. Evet, açıldı oyun. Hello, the princess. What? Good. Emily. Hello. The princess here. Princess here. Aman tanrım. Princess here. Jester. Ahem. Evet arkadaşlar. Her kapı da açılıyor önüme. Palyaço yapmayayım.
It's been over a month now, and we still haven't found any leads on the bizarre death of the Roman couple.
Kapanmıyor ya.
Necklace in their living room as neighbors were driving by. The front door survived.
Biz en iyisi gidelim. Bu ne? Erkekle bir kız. Anne baba çocuklarını istiyor galiba. Açıl. Açılmıyor. Evet, devam edelim. Arkadaşlar, bu video şey olacağı için yani saat işte çalacağında ben size yine şey yaparım çünkü çok uzun sürecek. Arkadaşlar, bu zil çaldı. Ama sonra yani şimdi çaldı, ben o kadar bekledim ki. Öyle çaldığı için yani ben size yarın bunun devamını belki atabilirim işte. Devamını çektiğim gün atacağım. Şimdi yani oynamayalım bu bölümünü. Sizi seviyorum. Bay bay.